Mustafa Sugay yardımcılarla göz göze geldi. Götürdü ağzına. Çalan ilk karşılaşma başlıyor Cihangir Stadında.
Emre, Burak, seken topu alan Ali yaptı ortasını uzak nokta. Taceddin vurdu kafayı, kaleci Türkan. İki hamlede topu kontrol ediyor kaleci Türkan. Eray önüne aldı. Driplinglerle gidiyor Eray. Sol kanada enfes bir pas. Tuğra buluştu topla, kaleye baktı. Vuruşunu yaptı dışarıya. Weston Nurettin'le mücadelesi bıraktı avantaja Mustafa Öztugay. Weston dışarıya. Sevdiği vuruşlardı bunlar ama çerçeveyi tutturamadı Weston. Her an karşılaşmayı bitirebilir Mustafa Öztugay dediğim anda çalan düdükle de ilk kırk beş dakikayı bitiriyor. Golsüz eşitlikle tamamlanıyor karşılaşma.
Çalıyor düdüğünü ve ikinci yarı başlıyor Cihangir Stadında. Ali, Barkın, Barkın Ali'ye verdi. Ceza içerisi Ali, kaleci Türkan boşta kaldı top Barkın!
Enfes vurdu.
Son haftaların ön plana çıkan ismiydi Barkın.
Enfes.
Yine bugün boş geçmedi. Kronometre kırk altıyı gösteriyor. Yine boş geçmedi bugünü Barkın. Son üç maçta gol atan isimdi.
Mişali vurdu, kaleci Türkan. İki enfes hareket.
Kaybedildi top Taceddin. Şimdi Luka. Luka bulursa açı vurur. Luka dışarıya gönderiyor.
Mişali'nin baskısı. Topu kazandı Mişali. Kaleye baktı. Arapası. Bir vuruş kaleci Türkan. Weston uzun bir taç. Turgut aşırttı. Mişali uzaklaştırdı ve çalan düdükle de doksan dakika sona eriyor. Cihangir bir sıfırlık skorla üç puanı alıyor ve playoff çizgisinin dışında kalıyor.